Merhaba, ben Yasemin Arman, Şafak Söküyor'un yazarıyım. Sıradan insanların yaşadıkları en çok okunması gereken hikayeler bana göre. O yüzden Şafak Söküyor'u kaleme aldım. Her öykümde kendinizden bir parça bulacağınızı biliyorum. Ayrıca yazmak çok kıymetli, yazabilmek çok kıymetli. Söz kulağa, yazı uzağa demiş büyüklerimiz. Bu düşüncenin arkasından yürüdüm ve yirmi öykümün herkese ulaşmasını istedim. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Türkçemiz çok değerli. Bu düşünceyi bu kitapla sizlere göstermek istedim. Türk dilinin deyimlerine, atasözlerine sıkça çok isteyerek yer verdim. Güzel, keyifli okumalar dilerim hepinize.